Bugün senin için masaya yatırdığımız konu Tokat Merkez ilçesinin geleceğini yakından ilgilendiren bir mesele, atık yönetimi. Elimizdeki kaynakta oldukça sağlam, Sabahattin Turan'ın 15 Eylül 2025 tarihli, yani çok yeni, detaylı bir akademik çalışması, Tokat Merkez ilçesinde entegre atık yönetimi ve uluslararası karşılaştırmalı akademik inceleme. Bayağı kapsamlı görünüyor. Şöyle bir düşünelim mi? Tokat, Karadeniz'le İç Anadolu'nun tam kesişim noktasında, nüfus 200 bine yaklaşıyor, topraklar verimli, tarım kültürü köklü. Yani önemli bir şehir.
Kesinlikle. Ama işte artan nüfus, sanayi, üniversitenin etkisi, bir de tabii o güçlü tarımsal faaliyetler.
Evet.
Bunların hepsi atık yükünü artırıyor, hem de ciddi şekilde.
İşte kritik soru da burada galiba. Bu orta büyüklükteki Anadolu kenti çöpünü bir sorun olmaktan çıkarıp bir değere nasıl dönüştürebilir, bir fırsata çevirebilir mi? Bizim de bu detaylı incelemedeki görevimiz tam olarak bu. Yani bu akademik çalışmanın derinliklerine ineceğiz senin için. Tokat'ın şu anki durumu ne? Başka ülkeler ne yapmış, ne öğrenebiliriz ve önerilen o çözüm modeli ne vaat ediyor? Hadi o zaman bu konuyu birlikte açalım. İlk olarak mevcut duruma bakalım. Tokat'ın atık fotoğrafı nasıl? Çalışmaya göre bir kişi günde ne kadar atık üretiyor Tokat'ta?
Ortalama 1,1 ile 1,2 kilogram arasında değişiyor kişi başı günlük atık miktarı. Bu da yıllık olarak bakınca yaklaşık 80 bin ton evsel katı atık demek. Ciddi bir miktar.
80 bin ton. Rakam büyük ama asıl ilginç olan sanırım bu atığın içinde ne olduğu, değil mi?
Kesinlikle öyle. İşte burası çok kritik. Bu 80 bin tonun yarısından fazlası, yani tam olarak %52'si organik atık.
%52, yani yarıdan fazlası.
Evet. Mutfaklarımızdan çıkan yemek artıkları, sebze meyve kabukları, bahçe atıkları. Düşünsene, aslında inanılmaz değerli bir ham madde bu.
Ama
Ama maalesef mevcut durumda bu potansiyel büyük ölçüde heba oluyor.
Heba oluyor derken ne yapılıyor peki bu organik atıklarla? Nereye gidiyor?
Şöyle oluyor, büyük kısmı ne yazık ki diğer çöplerle, yani plastikti, kağıttı, camdı, hepsiyle birlikte aynı torbaya giriyor. Karışık toplanıyor ve doğruca düzenli depolama sahasına, yani bildiğimiz çöp döküm alanına gidiyor.
Anladım. Geri dönüşüm ne durumda peki?
O da maalesef çok düşük seviyelerde. Çalışma %12'nin bile altında kaldığını gösteriyor genel geri dönüşüm oranının.
Çok düşükmüş gerçekten.
Özellikle O bahsettiğimiz yıllık yaklaşık 40 bin tonluk devasa organik atık yığınının, hani kompost gübresi olabilir, biyogaz enerjisi olabilir, İşte bunlara dönüşmemesi hem çevre için büyük bir sorun yaratıyor hem de ciddi bir ekonomik kayıp aslında.
Evet. Yani hem çevreyi kirletiyoruz hem de para kaybediyoruz.
Aynen öyle. Bir de bunun üstüne tarımsal atıklar var. Mesela bağ budama artıkları, sebze sapları falan. Bunların da önemli bir kısmı kontrolsüzce yakılıyor maalesef.
<laughs> Yakılıyor mu?
Evet, yakılıyor. Bu da hem hava kirliliği demek hem de toprağı zenginleştirebilecek organik maddeyi yok etmek demek.
Vahim bir tablo aslında. Bir yanda altın değerinde bir kaynak, diğer yanda çevresel ve ekonomik israf. Peki, madem biz bu potansiyeli yeterince kullanamıyoruz, başka yerler ne yapıyor? Çalışma 10 farklı ülkeyi incelemiş dedin. Kimler var bu listede?
Liste oldukça çeşitli. İsveç, Hollanda, Brezilya, Şili, Hindistan, Singapur, Kanada, Ruanda, Kenya ve Avustralya.
İlginç bir karma. Yani sadece gelişmiş ülkeler değil, gelişmekte olan ülkeler de var. Buradan Tokat için çıkarılacak dersler neler? En çarpıcı olanlar hangileri?
İşte o çeşitlilik işin en güzel tarafı bence. Çünkü her ülkenin hikayesi Tokat'ın kendi koşulları için farklı bir ipucu, farklı bir ders sunuyor. Mesela hepimizin bildiği İsveç.
Evet, İsveç deyince akla hemen geri dönüşüm geliyor.
Aynen. Adamlar atıklarının neredeyse tamamını, %99'unu geri kazanıyor. Enerji üretiyorlar bu atıklardan. Çöp depolama diye bir kavram neredeyse kalmamış.
%99 inanılmaz bir oran.
Bu, Tokat'ın o %52'lik devasa organik atık potansiyelini enerjiye dönüştürme hedefi için hani çok güçlü bir vizyon sunuyor aslında.
Peki bu sadece teknolojiyle mi ilgili yoksa başka faktörler de var mı İsveç başarısında?
Teknoloji tabii ki çok önemli ama tek başına yetmez. İsveç'te çok köklü bir kamuoyu bilinci var bu konuda. Çok katı yasal düzenlemeler, üretici sorumluluğu ilkeleri, hepsi bir arada. Ama Tokat için sadece İsveç'e bakmak da eksik kalır.
Neden?
Çünkü mesela Hollanda'ya bakalım. Onlar da tarımsal atıkları döngüsel ekonomiye katmada usta. Tokat'ın bağcılık ve sebzecilikten gelen atıkları için Hollanda modeli çok daha ilham verici olabilir. Ama daha da ilginci bence Brezilya ve Ruanda gibi ülkeler.
Evet, orası ilginç geldi bana da. Genelde hep en gelişmişlere bakarız ya. Brezilya ve Ruanda ne yapıyor farklı olarak?
Bu ülkeler atık toplama işini önemli ölçüde cacatores diyorlar orada. Yani kayıt dışı atık toplayıcıları üzerinden kurdukları kooperatiflerle yönetiyorlar.
Kooperatiflerle mi?
Evet, hem bu sayede geri dönüşüm oranlarını arttırıyorlar, hem de bu işi yapan genelde toplumun en kırılgan kesimlerinden olan insanlara sosyal güvence ve ekonomik bir statü sağlıyorlar.
Çok ilginç. Sosyal bir boyutta katıyorlar yani işin içine.
Kesinlikle.
Tokat'ın zaten var olan, hani o güçlü kooperatifçilik geleneğini düşününce özellikle tarım kooperatifleri, kadın kooperatifleri, bu sosyal katılım modeli belki de İsveç'in o yüksek teknolojili modelinden bile daha uygulanabilir, daha ayakları yere basan bir çözüm olabilir Tokat için.
Evet, doğru.
Yani olay sadece teknoloji değil, toplumsal örgütlenme de çok kritik.
Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Yani çözüm sadece ithal teknoloji getirmekte değil, aynı zamanda mevcut sosyal dokuyu, yerel dinamikleri doğru kullanmakta da yatıyor olabilir. Peki teknoloji ve diğer farklı yaklaşımlar konusunda neler öne çıkıyor bu ülkelerde?
Teknoloji ve yenilikçi yaklaşımlar da tabii ki çok önemli. Mesela Singapur. Biliyorsun küçücük bir ada ülkesi, alan çok kısıtlı.
Evet.
Orada mesela akıllı, sensörlü yeraltı çöp konteynerleri kullanıyorlar. Konteyner dolunca merkeze sinyal gidiyor. Çöp kamyonları sadece dolu olanlara uğruyor. Rota optimizasyonu, yakıt tasarrufu, zaman tasarrufu.
Vay canına, akıllı şehir uygulamaları yani.
Aynen. Kanada'nın bazı eyaletlerinde ise organik atıkları ayrı toplamak yasal bir zorunluluk. Yani istersem ayırırım, yok, mecbursun.
Yasal zorunluluk etkili olabilir.
Hindistan'da ise Tokat gibi orta büyüklükteki şehirler için çok daha uygun olabilecek, daha mütevazi kapasiteli, mesela saatte 5-10-20 tonluk malzeme ayırma tesisleri yani MRF'ler, Material Recovery Facility oldukça yaygın. Bunlar karışık gelen atıkları ayrıştıran tesisler.
MRF, malzeme ayırma tesisi. Bu terimi not edelim. Başka ne gibi modeller var?
Evet, MRF'ler önemli. Şili'ye baktığımızda kamu ve özel sektör işbirliğiyle kurulan çok verimli kompost tesisleri dikkat çekiyor. Tarımsal atıkları alıp değerli gübreye dönüştürüyorlar. Kenya'da ise durum biraz daha farklı. Orada genç girişimcilerin kurduğu daha küçük ölçekli dinamik geri dönüşüm atölyeleri var. Yani her ülkenin çözümü kendi ihtiyacına, ölçeğine, imkanlarına göre şekillenmiş.
Anladım. Herkese uyan tek bir reçete yok yani.
Kesinlikle yok. Ve bir de tabii Avustralya'nın o iddialı hedefi var. Sıfır atık depolama, Zero Waste to Landfill. Bu sadece geri dönüşüm değil, çok daha ötesi. Atığı kaynağında azaltma, yeniden kullanma, döngüsel tasarım, yani çöp sahasına neredeyse hiçbir şey göndermemeyi hedefleyen uzun vadeli bir vizyon bu.
Oldukça farklı ve ufuk açıcı örnekler gerçekten. Peki tüm bu uluslararası perspektif ve Tokat'ın kendi gerçeklerini bir araya getirince çalışma şehrin durumunu nasıl analiz ediyor? Hani şu meşhur SWOT analizi vardır ya.
Evet, güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler.
Aynen. Tokat için bu analiz ne söylüyor? Özellikle güçlü ve zayıf yanlarımız neler?
Güçlü yönlere baktığımızda ilk sırada yine o muazzam tarımsal potansiyel ve ona bağlı yüksek organik atık oranı %52 geliyor.
Bu, biyogaz ve kompost üretimi için gerçekten harika bir hammadde kaynağı demek.
Evet, bunu konuştuk. Başka?
İkinci önemli güç, şehirdeki Gazi Osman Paşa Üniversitesi. Üniversite hem Ar-Ge çalışmaları için bir merkez olabilir, pilot projeler geliştirebilir, hem de çevre mühendisliği gibi bölümleriyle yetişmiş insan gücü sağlayabilir.
Üniversitenin varlığı büyük avantaj tabii.
Üçüncü olarak da Tokat'ın yerleşik kooperatifçilik kültürü öne çıkıyor. Özellikle tarım kooperatifleri ve son yıllarda sayısı artan kadın kooperatifleri. Hani az önce Brezilya ve Ruanda örneğinde konuştuk ya.
Evet.
İşte bu kooperatifler halkın katılımını sağlamada, yeni sistemi benimsetmede kilit rol oynayabilir.
Anladım. Güçlü yanlar bunlar. Peki ya madalyonun diğer yüzü, zayıf yönler neler? Nerelerde zorlanıyoruz?
Zayıf yönler maalesef daha yapısal sorunlara işaret ediyor. En başta yetersiz altyapı geliyor. Mevcut belediyenin malzeme ayırma tesisinin kapasitesi çok düşük kalıyor. Çalışmada saatte sadece 5 ton civarı olduğu belirtilmiş.
Çok düşükmüş, evet.
Daha da önemlisi, o devasa organik atığı işleyecek, yani biyogaz üretecek veya kompost yapacak bir tesis henüz yok. Bu en büyük eksikliklerden biri.
Tesis yok yani ortada.
Maalesef. İkinci büyük zayıflık, halkın kaynağında ayrıştırma alışkanlığının çok zayıf olması. Yani evlerde çöpleri ayrı ayrı torbalara koyma alışkanlığı, çalışma atıkların %80'inden fazlasının evlerde karışık olarak atıldığını belirtiyor.
%80. Neredeyse tamamı karışık atılıyor.
Evet, bu alışkanlığı değiştirmek tabii zaman ve yoğun bir çaba gerektirecek. Üçüncü olarak da belediyenin mali kısıtları var. Yani bu tür büyük altyapı yatırımları için yeterli finansal kaynağa sahip olmaması önemli bir engel olarak görülüyor.
Altyapı eksikliği, alışkanlıkların zayıflığı ve finansman sorunu. Bunlar gerçekten temel zorluklar. Peki bu tablo içinde ne gibi fırsatlar var? Geleceğe dair umut veren neler görünüyor? Ya da ne gibi tehditler var?
Fırsatlar oldukça heyecan verici aslında. Birincisi uluslararası fon kaynakları. Avrupa Birliği'nin IPA fonları, Dünya Bankası, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, UNDP gibi kuruluşların çevre ve sürdürülebilir kalkınma projelerine sağladığı hibeler ve düşük faizli krediler var. Bunlar Tokat için o finansman açığını kapatmada önemli bir rol oynayabilir.
Yani para bulunabilir aslında doğru projeyle.
Aynen. İkincisi, teknoloji transferi imkanı. İncelenen o İsveç, Hollanda, Singapur gibi ülkelerle veya bu teknolojileri üreten firmalarla işbirlikleri kurulabilir. Modern ve verimli teknolojiler Tokat'a getirilebilir.
Üçüncü fırsat ne?
Üçüncüsü, yaratılacak yeni istihdam alanları. Atık toplama, ayrıştırma, kompost ve biyogaz tesislerinin kurulması, işletilmesi. Bunlar özellikle kırsal bölgelerdeki gençler ve kadınlar için yeni iş imkanları demek. Çalışma yüzlerce yeni istihdam potansiyelinden bahsediyor.
İstihdam da çok önemli tabii. Kulağa gerçekten iyi geliyor. Peki ya riskler? Yani tehditler. Her büyük projede olduğu gibi burada da işleri zorlaştırabilecek faktörler vardır mutlaka.
Elbette var. Birincisi, hepimizin gündeminde olan iklim değişikliği. Bunun tarımsal üretime olası etkileri, organik atık miktarında ve bileşiminde beklenmedik dalgalanmalara yol açabilir. Yani planlamayı zorlaştırabilir.
Doğru.
İkincisi, özellikle kırsaldan kente yönelik göç baskısı. Bu, mevcut atık toplama ve yönetim sistemleri üzerinde ek bir yük oluşturabilir, hizmet kalitesini zorlayabilir.
Nüfus artışı yani.
Evet. Üçüncüsü, her yeni sistemde olduğu gibi kaynağında ayrıştırma gibi yeni alışkanlıkların benimsenmesi sürecinde başlangıçta toplumsal bir dirençle karşılaşmak mümkün. Hani aman kim uğraşacak şimdi bununla diyenler olabilir.
Olabilir tabii.
Bu direnci kırmak için sürekli iletişim ve eğitim şart. Son olarak da kayıt dışı veya lisanssız faaliyet gösteren atık toplayıcıları veya geri dönüşümcülerin varlığı. Bu durum kurulacak resmi, şeffaf ve denetlenebilir sistemi zayıflatma riski taşıyor. Bu kişilerin de bir şekilde sisteme entegre edilmesi önemli.
Durumu, potansiyeli, uluslararası dersleri ve SWOT analizine oldukça detaylı konuştuk sanırım. Bütün bunlar bizi şu soruya getiriyor. Peki çözüm ne? Bu akademik çalışma tüm bu verileri nasıl somut bir yol haritasına dönüştürüyor? Tokat için nasıl bir model öneriyor? Anladığım kadarıyla tek bir sihirli formül yok.
Kesinlikle. Yok, olamaz da zaten. Çalışmanın önerdiği model tam da bu anlayışa dayanıyor. Hibrit ve zonlama temelli bir entegre atık yönetim modeli.
Hibrit ve zonlama temelli. Ne demek bu tam olarak?
Yani herkese aynı çözüm yaklaşımı yerine, şehrin farklı bölgelerinin mesela nüfusun yoğun olduğu merkez mahalleler, tarımın baskın olduğu kırsal alanlar, sanayi bölgeleri, üniversite gibi büyük üreticiler kendi özgün atık profillerine ve sosyoekonomik yapılarına uygun farklı çözümlerin bir arada kullanıldığı karma bir yaklaşım.
Anladım. Bölgeye özel yani.
Aynen. Bu model, uluslararası örneklerden alınan dersleri Tokat'ın yerel gerçekleriyle harmanlıyor. Ve en önemlisi, bunu kısa, orta ve uzun vadeli somut adımlarla hayata geçirmeyi planlıyor.
Kulağa mantıklı geliyor. Peki bu modelin kısa vadedeki adımları neler? Yani ilk 1-3 yıl içinde ne yapılması öneriliyor? Hemen başlanabilecek şeyler var mı?
Evet, kısa vadeli adımlar, Adatok sistemin temellerini atmaya, pilot uygulamalarla işe başlamaya ve toplumsal farkındalığı arttırmaya odaklanıyor. İlk olarak birkaç pilot mahalle belirlenip buralarda kaynağında ayrı toplama uygulamasının başlatılması öneriliyor.
Nasıl yani? Ayrı çöp kutuları mı?
Evet, mesela evlerden çıkan organik atıklar için ayrı, belki kahverengi, ambalaj atıkları için ayrı, belki mavi renkli toplama kutuları veya poşetleri dağıtılması ve bunların ayrı araçlarla toplanması gibi.
Pilot uygulama yani.
Aynen. İkinci adım, kamu kurumlarında belediye, valilik, okullar, üniversite, hastaneler sıfır atık uygulamalarının çok daha sıkı denetlenmesi ve tam olarak uygulanmasının zorunlu hale getirilmesi.
Kamu öncü olacak yani.
Kesinlikle. Üçüncü ve belki de en kritik adım, yoğun ve sürekli bir halk bilinçlendirme kampanyası. Ama öyle sadece afiş asmak değil. Muhtarlar, apartman yöneticileri, kadın kooperatifleri, okullar aracılığıyla yüz yüze iletişim. Neden önemli, nasıl yapılacak bunları anlatmak.
Bilinçlendirme şart tabii. Başka?
Son olarak da hani o Brezilya modelinden esinlenerek atık toplama ve ayrıştırma işini yapacak yeni sosyal kooperatiflerin kurulmasının teşvik edilmesi. Özellikle kadınlara ve gençlere yönelik girişimcilik destekleriyle.
Anladım. Bunlar ilk adımlar. Peki bu adımlar atıldıktan sonra işler biraz daha büyüyor sanırım. Orta ve uzun vadede neler hedefleniyor? Daha büyük yatırımlar ne zaman devreye giriyor?
Aynen öyle. Orta vadede yani 3 ila 7 yıllık dönemde daha büyük altyapı yatırımları planlanıyor. Bunların başında yılda yaklaşık 20 bin ila 25 bin ton organik atık işleme kapasitesine sahip modern bir biyogaz tesisi kurulması geliyor.
Biyogaz tesisi. Bu ne anlama geliyor? Ne kadar enerji üretir mesela?
Çalışmadaki hesaplamalara göre bu tesis yılda yaklaşık 12 ila 15 milyon kilowatt saat elektrik üretebilir. Bu binlerce hanenin yıllık elektrik tüketimine denk bir miktar. Tokat için ciddi bir yerli enerji kaynağı demek bu.
Müthiş. Başka ne var orta vadede?
Ayrıca bu biyogaz tesisinden çıkan fermente ürün var bir de o bağ budama artıkları gibi diğer tarımsal atıklar var ya, işte bunlardan yüksek kaliteli organik gübre yani kompost üretecek bir tesisin kurulması hedefleniyor.
Evet.
Bu kompostu da yine Tokat çiftçisi kullanabilir. Tam bir döngüsel ekonomi örneği.
Harika. Atıktan gübre.
Yine bu dönemde Hindistan'daki modellere benzer saatte 5-10 ton gibi daha yönetilebilir kapasitelerde birkaç tane malzeme ayırma merkezinin, MRF'nin kurulması planlanıyor. Hem merkeze yakın hem kırsala hizmet verecek şekilde.
O MRF'ler yani?
Evet. Ve Singapur örneğindeki gibi şehrin en yoğun noktalarına, belki pazar yerleri veya ana caddelere doluluk oranını uzaktan takip eden akıllı sensörlü konteynerler yerleştirilmesi düşünülüyor. Toplama verimliliğini arttırmak için.
Orta vade bile bayağı iddialıymış. Peki ya uzun vade? 7 yıl ve sonrasında vizyon ne? Nereye varılmak isteniyor?
Uzun vadede, 7-15 yıl, vizyon daha da büyüyor ve hedef gerçekten tam entegre bir sistem kurmak.
Bu vizyonun merkezinde de büyük bir entegre atık yönetim kampüsü yer alıyor.
Kampüs mü? İçinde neler olacak bu kampüsün?
Şöyle düşün, yılda en az 50 bin ton kapasiteli, tam otomasyona yakın büyük bir malzeme ayırma tesisi, MRF. Ayrıştırılan ama geri dönüştürülemeyen malzemelerden, mesela çimento fabrikaları için yakıt olarak kullanılabilecek RDF, atıktan türetilmiş yakıt üretim hattı. Daha da büyük kapasiteli bir biyogaz tesisi ve Gazi Osman Paşa Üniversitesi işbirliğiyle kurulacak bir atık yönetimi Ar-Ge merkezi.
Vay canına, bayağı kapsamlı.
Nihai hedef ise, hani Avustralya'nın hedefi vardı ya.
Sıfır atık depolama.
Evet, ona yaklaşmak. Yani düzenli depolamaya giden atık oranını mevcut %80'lerden %10'un altına indirmek. Ve tüm bu sistemi dijital olarak yönetmek ve izlemek. Konteynerlara çipler, araç takip sistemleri, online platformlar.
Gerçekten çok kapsamlı ve iddialı bir dönüşüm planı bu. Eğer bu plan kağıt üzerinde kalmazsa, adım adım hayata geçirilirse, mesela 2035 yılında nasıl bir Tokat hayal edebiliriz? Çalışma bu vizyonu somut hedeflerle destekliyor mu?
Evet, vizyon oldukça çarpıcı ve ölçülebilir hedeflerle desteklenmiş. 2035 yılına gelindiğinde şu an %12'nin altındaki geri dönüşüm oranının %50'nin üzerine çıkarılması hedefleniyor.
%50'nin üzeri büyük bir sıçrama.
Kesinlikle organik atıklardan, yani bildiğin çöpten yıllık 15 ila 18 milyon kilowatt saat elektrik enerjisi üretilmesi. Bu da şehrin enerji faturasına ciddi katkı demek ve yine yıllık yaklaşık 10 bin ton değerli kompost gübrenin elde edilmesi öngörülüyor.
Peki ekonomik getirisi ne olur bunun?
İşin ekonomik boyutu da etkileyici. Tüm bu geri kazanım ve enerji üretiminden yıllık 100 milyon TL'nin üzerinde bir ekonomik değer yaratılması bekleniyor.
100 milyon TL üzerinde. Atığın aslında bir kaynak olduğunun en net kanıtı bu herhalde. Peki ya istihdam ve çevreye etkileri?
İstihdam açısından bakıldığında doğrudan bu tesislerde ve ilgili hizmetlerde çalışacak 500'den fazla kişiden bahsediliyor. Dolaylı etkilerle tedarik, bakım, lojistik bu rakam 1500'ü bulabilir.
Ciddi bir istihdam potansiyeli.
Çevresel kazanımlar ise belki de en önemlisi. Düzenli depolama sahalarına giden atık miktarının bugüne göre %70 oranında azaltılması hedefleniyor. Bunun sonucunda da sera gazı salımında yıllık yaklaşık 50 bin ton karbondioksit eşdeğeri bir azalma sağlanması bekleniyor. Bu, Tokat'ın iklim değişikliğiyle mücadelesine somut bir katkı demek.
Hem ekonomi, hem istihdam, hem çevre.
Bir de sosyal boyutu var. Kurulacak kooperatifler ve sosyal girişimler aracılığıyla belki de daha önce kayıt dışı çalışanlar da dahil 1000'den fazla ailenin bu yeni döngüsel ekonomi sistemine onurlu ve kazançlı bir şekilde entegre edilmesi amaçlanıyor.
Yani özetle bu sadece bir çöp toplama planı değil. Aynı zamanda kapsamlı bir bölgesel kalkınma, istihdam yaratma, sosyal kapsayıcılık ve çevresel sürdürülebilirlik programı olarak tasarlanmış.
Evet, Sabahattin Turan'ın bu çalışması üzerine yaptığımız bu detaylı incelemenin sonuna yaklaşıyoruz. Gördüğün gibi Tokat'ın atık meselesi doğru bir bakış açısıyla yaklaşıldığında aslında içinde büyük fırsatlar barındırıyor. O devasa organik atık potansiyeli, şehrin tarımsal kimliği ve köklü kooperatifçilik kültürü. Eğer bunlar uluslararası deneyimlerden alınan derslerle ve kararlı bir vizyonla birleştirilebilirse, şehre atık yönetimi konusunda örnek bir noktaya taşıyabilir gerçekten.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. İncelenen 10 farklı ülkenin bize öğrettiği en temel şeylerden biri şu: atık yönetiminde tek beden herkese uyar bir çözüm yok. Her şehrin, her bölgenin kendi özgün coğrafi, ekonomik, sosyal koşullarına en uygun, farklı yaklaşımları akıllıca birleştiren hibrit çözümler geliştirmesi gerekiyor.
Evet.
Tokat için önerilen bu model de tam olarak bunu yapmaya çalışıyor. Bir yandan organik atıkları enerjiye ve toprağa geri döndürmeyi hedefliyor, diğer yandan ambalaj atıklarını sanayiye ham madde olarak kazandırmayı.
Teknolojiden de faydalanarak.
Evet, modern teknolojiden yararlanmayı ama belki de hepsinden önemlisi bu dönüşüm sürecine halkı, sivil toplumu, kooperatifleri, üniversiteyi yani tüm paydaşları aktif olarak katmayı hedefliyor. Başarının anahtarı da büyük ölçüde burada yatıyor gibi görünüyor.
Bu kapsamlı incelemenin ardından sana üzerinde düşünmen için bir soru bırakmak istiyoruz. Tokat örneğinde gördüğümüz gibi böylesine büyük ölçekli, şehrin tüm dokusunu etkileyecek sistemik dönüşümler planlanırken ve hayata geçirilmeye çalışılırken bizlerin yani bireylerin gündelik hayattaki alışkanlıkları ve tercihleri, örneğin neyi ne kadar tükettiğimiz, gıda israfına ne kadar dikkat ettiğimiz, evimizdeki çöpü ayırıp ayırmadığımız, hangi ürünleri satın aldığımız, bütün bunlar bu büyük dönüşüm hikayesini ne ölçüde etkileyebilir? Bizim küçük adımlarımız bu büyük hedeflere ulaşma sürecini ne kadar hızlandırabilir veya tam tersi yavaşlatabilir? Belki de asıl kritik halka burasıdır, ne dersin? Bu konu üzerine biraz kafa yormaya değer.